Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle minik kız çocukları için tozluk çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Yararlı bir video olur. Aradığınız tozluk budur. Kolay gelsin. 3 numara şiş kullanacağım. Gözükmüyor sanırım ama açıklama bölümüne yazacağım zaten. 66 ilmek atarak şişlerimize, örgümüze başlıyoruz. Baş parmağımıza kısa tarafını alıyoruz. Çapraz yapıp içinden geçiriyoruz. Tekrar bu şekilde 66 ilmek atıyoruz. Pardon, böyle başlamamıştım. İlk ilmeğimi evet çapraz attım. Diğer ilmeğimi bu şekilde tutuyorum ipimi ve içinden aldım. Bir çapraz, bir bu şekilde. İlmekler ikişer ikişer dizilecek. 66 tane ilmeğimiz olacak. İpimizi böyle tutuyoruz. Üst üste getirdik. İçinden diğer ipimizi geçirip şişlerimize takıyoruz. Ve bir sonrakine bu şekilde. Bir çapraz, bir düz. Bir çapraz, bir düz ve ilmeklerimiz bu şekilde sıralanacak. 66 ilmek. Ve 66. ilmeğimiz bu şekilde denk geldi. 66 ilmek. Sıralamayı da fark edersiniz şu şekilde. Bir sıra ters öreceğim arka tarafa. Başlangıçta ilk ilmeğimi örerek alıyorum ve bütün ilmeklerimi bu şekilde. Arka sıramızın tamamını ters olarak ördük. Ve şimdi ön yüzümüzdeyiz. Sıralamamız çok kolay. Örgümüzde tabii ki. İlk başta bir ters alıyoruz. 2 düz. 1 2. Tekrar 2 ters.
2 düz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Son iki ilmeğimiz, iki düzümüzü ördük ve bir ters, son ilmeğimizi de aldık. Arka yüzümüze geçiyoruz. Ön yüzümüzde görüntümüz bu şekilde. Arka tarafta ne görüyorsak o şekilde öreceğiz. Düzleri düz, tersleri ters. Yani burada da iki ters iki düz olarak devam ediyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Ve bu sırayı da tamamlıyoruz. Arka sıramızı tamamladık. Ön yüzümüzde de aynı şekilde tersleri ters, düzleri düz olarak devam ediyoruz. Bu kısımdan 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu ilmeğimize bu şekilde işaretimizi koyuyoruz. Çünkü bundan sonraki 6. da yapacağız diğer işlemimizi. Ve 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen bir sonrasına da işaretlerimizi koyduk. Buraya kadar diğer işlemler aynı şekilde geliyoruz. 2 ters 2 düzlerimizi örüyoruz ve o noktada buluşuyoruz. Örgümüzü tamamladık o kısma kadar ve buradaki iki ilmeğimizi bu şekilde tutuyoruz. Diğer 4 ilmeğimizi arka tarafa alıyoruz. Tekrar geçirdim ve ikisini örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi aldım ve bu iki ilmeğimi de boş bir zincir diyorum, pardon, şişe ya da böyle bir aparata geçirebilirsiniz. Bu arkada kalacak. Ve bu iki ilmeğimizi diğer şişimize geri taktık. Aparatımızdakini de takıyoruz. Yani bu şekilde yer değiştiriyoruz.
Ve arkadan düz görünen ve ön tarafa ters olan ortadaki iki tersimizi yine ortada iki ters olarak örüyoruz. 1, 2. Ve şimdi iki düzümüzü tekrar örüyoruz. İlmeklerimiz, ipimiz açılmış. Tamam, düzelttik. İki düz olarak ördüm. Ve diğer kısımlar yine aynı şekilde iki ters iki düz olacak. Arka tarafımız da aynı şekilde düzler düz, tersler ters örülecek. Bu kısımda yaptığımız 6 sırayı aynı şekilde bir daha yapıyoruz. Arka tarafındayız. Tekrar bu kısmı da göstermek istedim. Ve ortadaki iki düzümüz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.'yı yaptık. Bu sırada tekrar yer değişme işlemimizi yapacağız. Yine işaretimi koyuyorum. Alttaki işareti çıkarabilirsiniz. Ve bu noktaya kadar iki ters iki düz olarak devam ediyoruz. Daha önce burada yaptığımız işlemi şimdi de bu iki düzlerimizle yapacağız. Yine aynı şekilde önce şişlerimizi aldık. 4 ilmeği çıkarıyoruz ve arka tarafa geri alıyoruz. Tekrar takıyoruz. Örüyoruz. 1, 2. Ve şimdi aparatımızı kullanarak ortadaki ilmeklerimizi alacağız. Bu iki düzümüz bu tarafa alıyoruz. 1, 2 tersimizi aldık.
İpimiz ön tarafta. İki düzümüzü şişe taktık, bıraktık ve arkadaki terslerimizi de tekrar takıyoruz. İki tersimizi örüyoruz. 1 2 ve iki düzümüzü örüyoruz. Yer değiştirme işlemimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Aynı burada yaptığımız işlemi şimdi de bunların üzerinde yapacağız. İki tersimizi ördük. Arka taraftan aldık. Tekrar şişlerimize takıyoruz. İpimiz ön tarafta. İki örneğimizi, pardon, iki ilmeğimizi, düzümüzü aldık bu tarafa. İsterseniz bunu bu şekilde hiç şişe takmadan da iki tersimizi örebiliriz. 2 ve şimdi de buradaki iki düzümüzü örüyoruz. 1 2. Arkadakileri de kaçırmayalım tabii ki. Ve çıkardık. Diğer işlemlerimiz yine aynı şekilde iki ters iki düz olarak örneğimiz devam edecek ve bu şekilde 6 sırada bir kaydırarak yan yan gideceğiz. Yana doğru kaydırma işlemimizi 5 defa daha tekrarladık. 2, 3, 4, 5 ve 6.yı yaparken ortaya bir tane daha yapacağız. Umarım ekrana sığmıştır. Kız çocukları için demiştim. Pembe rengi nedense kız çocuklarına yakıştırıyoruz ama renklerin cinsiyeti yoktur arkadaşlar. Erkek çocukları için de çok güzel olabilecek. İstediğiniz renkte de yapabilirsiniz tabii ki. Ve şimdi yine bu iki ilmeğimizi yer değiştireceğiz.
2 ilmek dedim arkadaşlar, pardon. 2 sıramızı yer değiştireceğiz. Aynı daha öncekilerde yaptığımız gibi 4 tane ilmeğimizi arkaya alıyoruz. Önce bunları örüyoruz. Daha sonra aparatımıza geçirip, pardon, ipimizi ön tarafta, iki düzümüzü ön tarafa alıyoruz. Bu şekilde aldık ve arkadaki iki tersimizi örüyoruz. Çünkü hep ortada ilerliyor bu iki tersimiz. İsterseniz daha rahat olur derseniz şişimizi takıp tekrar iki düzümüzü örüyoruz. İlk başlangıçta yaptığımız gibi tam ortadaki iki tanenin yerlerini değiştiriyoruz. Yani iki çubuğumuzun, düzümüzün yerini değiştiriyoruz. 7 bir tarafta, 7 de bir tarafta, ortadaki ikincileri diğerlerine yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. İki düzümüzü aparatımıza aldık. İpimizi arkaya geçiriyoruz. İki tersimizi ördük. Aparatımızdakileri de tekrar geçiriyoruz şişimize. İlmeklerimizin yer değiştirme işlemi bu şekilde. Aynı bunu da daha önceki gibi buradaki gibi kaydırarak devam edeceğiz. Tabi bu işlemimiz de devam ediyor bitene kadar.
1, 2, 3, 4. Dördüncü ilmeklerimizi de yer değiştirdik sıramızı. Arka tarafı tersi ters, düzü düz ördük. Bu kadar olduktan sonra kesiyoruz. 31 santim kadar. Siz kendi çocuğunuza istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bacak boyuna göre ölçebilirsiniz. Ve kesme işlemimizi bir ters bir düz olarak keseceğiz. Tekrar şişime takıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Yani kendi tarafıma alıyorum. Alttan aldım. Tekrar takıyorum. Ve ördüm. Tekrar takıyorum. İlmeğimi şişime taktıktan sonra ipimin yönünü değiştiriyorum. Daha öncesinde değil. Alıyorum. İpim bu taraftayken ilmeğimi tekrar şişe takıyorum. İpimi arka tarafa aldım. Tekrar takıyorum ve aldım. Bu şekilde kesme işlemimizi tamamlıyoruz. Kesme işlemimizi bu şekilde tamamlıyoruz ve dikmek için şöyle ipimizi ayırıp kesiyoruz. Örgümüzün anlatımı bu kadar arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa çok sevinirim. Benim için çok değerli. Şimdi dikim işlemine geçiyoruz. İğnelerimizi çıkarıyoruz.
31 santim boyunda ve 13,5 santim kadar da eninde, zaten esniyor. Ve şimdi ön yüzümüzden, bu kısım ön yüzümüz, burası arka. Tabii önlü arkalı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde tutuyoruz. İlk başlangıçta ve şimdi ilmeklerin arasından bu şekilde geçtim. Umarım ekranda net bir şekilde anlaşılıyordur. Çıktığım buradan tekrar giriyorum. Bir sonrakinin içinden geçtim. Ve yine karşı tarafta çıktığım noktadan giriyorum. Bir sonraki zincirin içinden geçtim. Yine aynı şekilde çıktığım zincirin içine giriyorum. Bir sonrakinden aldım ve karşı tarafta yine aynı şekilde girdim ve geçtim. Arada bir de çekiyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz aşağı kadar. İpinizi çekerken sık olmaması için elinizle esneterek düzeltebilirsiniz.
Ve son olarak bu noktadan geçiyoruz ve dikim işlemimizi bitiriyoruz. İpimizi arka tarafta saklıyoruz. Arka taraftan görüntümüz de bu şekilde. Tozluğumuzun örülüşü ve dikilişi bu şekilde arkadaşlar. Minik balerin ve baletlere yakışacağını umuyorum. Güle güle kullansınlar. Sağlıkla, iyi günlerde. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.